Selamünaleyküm değerli abilerim, kanalımıza hoş geldiniz. 3 Ekim pazartesi günü olacak canlı mezatımızda yine çıkartacağımız kuşların anneleri, babaları, dedeleri, ebeleri görmüş olduğunuz gibi içinde 5 yaşında olan da var, 10 yaşında olan da var. Şöyle sarılarımızdan yine beyazlarımızdan şöyle görmüş olduğunuz gibi. Allah nasip ederse 3 Ekim pazartesi günü tüm sevenlerimizi YouTube kanalım Ali Ablak Paşalı olarak girdiğiniz dahilinde kanalıma abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Bütün gelişmelerden haberdar olabilirsiniz abilerim. Allah nasip ederse çok güzel oyun kuşlarıyla devam edeceğiz. Siz değerli abilerimiz için çok güzel kuşlar çıkartacağım. Ve emin olabilirsin ki eşimin dostumun en iyi kuşlarından da çıkartacağımdan emin olabilirsiniz. İnşallah güzel canlı mezatlarla, güzel kuşlarla sizlere güzel bir mezat sunacağız. Tüm sevenlerimizi bekliyoruz. Herkesin işi gücü rast gelsin abilerim.